Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kat kat soğanlı börek tarifiyle geldim. Nasıl yapmışım hep beraber yapılışına göz atalım. Ben öncelikle yoğurma kabıma 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı ılık süt, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı mayamı ilave ettikten sonra mayam ve şekerim eriyene kadar karıştırıyorum. Hemen üzerine 1 adet yumurtanın akını, sarısını üzeri için ayırdık. Yarım çay bardağı sıvı yağımı da ilave ettikten sonra homojenize olacak şekilde hepsini karıştırıyorum. Ve hemen un ilavesine geçiyorum. Unumun bir miktarını ilave ettikten sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Yumurtanın büyüklüğü unumuzun markası ve kalitesi değişkenlik göstereceği için kontrollü eklememizde fayda vardır. Ben toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Hamurumuzu yoğururken 6-7 dakika yoğurarak özlü bir hamur elde etmeye özen gösterelim. Ben hamurumu yoğurduktan sonra gördüğünüz gibi güzel bir şekilde hallettim hamurumu. Hemen ikiye bölüp iki tane beze yapıyorum arkadaşlar. İki bezeden kat kat nasıl börek yapılır? Sizlerle bugün bunu paylaşmak istedim. Hamurumuzu hiçbir şekilde dinlendirmiyoruz. Sadece bezelerimizi dinlendireceğiz. Bir merdane yardımıyla yeteri kadar açtıktan sonra oklavaya geçeceğim. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum ve gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Bezemizi açabildiğimiz kadar hamurumuzu büyük açmaya çalışalım. Ne kadar büyük açarsanız o kadar güzel bir börek elde edersiniz. Ben bugün dediğim gibi soğanlı börek tarifiyle geldim. Soğanlı börek denemediyseniz denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten efsane lezzetli bir börek. Bu arada ben 2 yemek kaşığı tereyağımı da erittim. İçerisine sıvı yağ ilave etmedim. Böreğim daha lezzetli, daha kat kat olması için.
Yufkamı gerektiği kadar açtıktan sonra yeterince hemen eritmiş olduğum tereyağımdan fırça yardımıyla içerisine serpiştirip fırçamla her yerine gelecek şekilde tereyağımızı sürelim. İki bezeyle bir tepsi börek arkadaşlar. Hayatınızda yapabileceğiniz en kolay börek tarifi. Ben dediğim gibi soğanı kullandım. Sizler istediğiniz iç harcını kıyma, patates, peynir, ıspanak, istediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yağladıktan sonra iki ucundan üst üste katlayıp kenar köşesini de düzelttikten sonra katladığımız kısma tekrar tereyağı sürelim. Tereyağımızı sürdükten sonra gözleme şeklinde katlayıp ben sizlere bir bezemi gösterdim. Bir kabıma un serpip üzerinde güzelce poşetle kapattıktan sonra buzdolabına 15-20 dakika dinlenmeye alıyorum. Hamurumuz dinlenirken bizler de hemen soğanlarımızı doğramaya geçelim. 3 adet büyük boy, bayağı büyük benim soğanlarım arkadaşlar. Bilerek büyük aldım tek tek uğraşmamak için. Önce ikiye kestim. Büyük oldukları için ikiye kestiğim parçaları tekrar ikiye bölüp çok kalın olmayacak ama çok ince de olmayacak şekilde doğramaya özen gösteriyoruz. Bütün soğanlarımı doğradıktan sonra hemen hepsini tavama alıyorum ve ocağımın başına geçiyorum. Ocağımıza aldığımız tavamızın üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettikten sonra hemen üzerine tuzumuzu ilave edelim. Her zaman söylüyorum, soğanlarımızı kavurmaya başlamadan önce başlarken daha tuzumuzu ilave edersek daha kısa sürede kavrulacaktır. Gördüğünüz gibi benim soğanlarım yeterince kavruldu arkadaşlar. Çok fazla da eritmiyoruz. Böreğimizin içinde de pişeceği için. Ben hemen üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Bir çay kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı karabiberimi ilave ediyorum. Ve gazını alması için yarım çay kaşığı kadar da kimyon ilave ediyorum. Bütün salçamı ve baharatlarımı ilave ettikten sonra şöyle bir kapatıp karıştırıp ocağımın altını kapatıp soğumaya bırakacağım.
Bu arada dinlenen bezelerimizin bir tanesini aldık. Ben dediğim gibi sizlere iki hamura da aynı işlemi yaptığım için bir tanesini gösterdim. Hemen altına üstüne un serptikten sonra merdane yardımıyla tepsimizin büyüklüğünce hamurumuzu açalım. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Açmış olduğum yufkamı küçük oklavaya aldım. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştirdikten sonra hemen ikinci bezemizi açalım. Dediğim gibi kolay ve pratik bir börek arkadaşlar. Ben de sizlere elimden geldiği kadar herkesin yapabileceği kolay ve pratik tarifler paylaşmaya çalışıyorum. İkinci bezemizi açtıktan sonra soğutmuş olduğumuz soğanımızı, iç harcımızı hemen ilk bezemizin üzerine yerleştirelim. Kaşığın tersiyle her tarafına eşit olacak şekilde yerleştiriyoruz. Soğanımızı yerleştirdikten sonra ikinci bezemizi üzerine açıyoruz. İkinci bezemizi yerleştirdikten sonra böreğimizin kıyılarını alttaki yufkayla beraber güzelce birleştirip yapıştıralım, pişme anında açılma yapmaması için. Hamurumuzu yapıştırdıktan sonra kenara ayırdığım bir adet yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Hemen böreğimizin üzerine döküp fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Bu arada fırınımı da 180 derece alt üst fanlı ayarı açtım. Fırınım ısındı. Hemen böreğimi fırına veriyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar altı üstü nar gibi pişti. Hemen üzerini kapatıp bir mutfak beziyle ilk 10 dakika sıcaklığının çıkmasını bekleyip bezimizi kaldırıp dilimleyerek hemen böreğimizin iç dokusuna da bakalım. Gerçekten efsane bir börek oldu arkadaşlar. Yapın, deneyin diyorum. Sizler videomu izlemeye devam ederken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum.
Gördüğünüz gibi böreğim kat kat, hiç hamurlaşma yok. Hepsi ayrılıyor arkadaşlar. İnşallah hepiniz yapar denersiniz. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.